Selam sana ve fike ala. Selam. Selam Refik-i Ala'nın sevgilisine Muhammed Mustafa'yı olsun. Eşsiz yaratıcının elçisine kum zerresince selam olsun. Ulu Rabbimizin nazlısı da sensin, sevgilisi de sensin. Mahşer günün efendisi de şefaatçisi de sensin. Şimdi biz ne kadar uzağız sana ya Resulallah. Gül yüzlü, gül yüzlü. Hani nerede o Beytul Haram'ın efendisi? Hani nerede o Cebrail'in selam getirdiği büyük zat? Hani nerede o nesli, mezhebi büyük şerefli olan büyük zat? Hadi nerede Medine'nin o gülü? Hani nerede, nerede? Ne muhteşem bir insansın sen. Seni tanımak da büyük bir şeref. Sen gelseydin eğer kendi ağaçlar bile gül kokardı efendim şimdi ne kadar uzansın büyüklerin söylediği gibi ben yaşadığım sürece Kur'an'ın kölesi bendesiyim ben Resulullah'ın yolunun tozuyum ben Medine'nin sevdalısıyım ne muhteşem ...ve salih bir cemaat yetiştirmişsin sen. Hep kıpta ediyoruz. Hazreti Ebubekir'in sadakati ile meşhur olması, Hazreti Ömer'in adaleti ile meşhur olması, Hazreti Osman'ın hayası ile meşhur olması ve Hazreti Ali'nin ilmi meşhur olması. Ne muhteşem. Ne muhteşem bir cemaat. Seni de ve seni asabını özlüyoruz efendim. Ravza'da bıraktığın o güzel kokuyu çok özlüyoruz efendim. Ne kadar, ne kadar özlüyoruz. Merhamet sahibi, şeref, izzet sahibi, iki cihan sultanı, gül yüzlü Gül ey sevgili yar, en sevgili yar.